Karizmatik rapçi, Karizmatik rapçi, Rapisti Kayseri, Rapisti Kayseri, iki bin on üç, iki bin on üç, Ekip Kara Pençe, Kara Pençe, otuz sekiz Rap Time, otuz sekiz Rap Time, Dikir Atak, Dikir Atak, Dikir Atak. Çok sevmiştim ben seni. Neden gittin sevgili? Gittiğin günden beri beklerim seni. Neden, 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 neden terk edip gittin? Söylesene aniden. Çok sevmiştim ben seni. Yalan değil harbiden. Sebepsizce ayrıldık bak nedenini bilmeden. Sensiz ne haldeyim? Halimi bir görsen. Yeter artık bıktım ben seni sensiz sevmekten. Her gün bu kaderime isyan etmekten. Geleceksin diyerek yolunu gözlemekten. Gözlerinde hayat veren, sözlerinde ümit veren, ellerinde gitme diyen. Neden gittin sevgilim? Söylesene neden? Hiçbir eser kalmadı o eski Kemal'den. Rüya gibi aşkımız vardı, yok oldu gitti birden. Çekip gittin, yıkıp gittin dedim mi be sevgilim? Yazıyorum yine bak, esrarlı gözlerim. Ellerimi tutarak yeminler etmiştin. Gözlerime bakarak seviyorum demiştin. Sımsıkı sarılıp ayrılmam demiştin. Nerede kaldı aşkımız? Bu mu olan yeminlerin? Son sözler bu da sana, sanma geri dönerim. Köle olmuştum ben sana, kıymetimi bilmedin.